Madencilik sektörü olumsuz çalışma koşulları ve iş cinayetleriyle sıkça gündeme geliyor. 2002 yılından bu yana 2000'den fazla maden işçisi can verdi. Soma, Bartın, Ermenek, İliç gibi facialardaki yetersiz güvenlik önlemleri ve etkisiz yargılama süreçleri sektördeki acı tabloyu gözler önüne serdi.
En koyu karanlıklardan en ışıklı aydınlıklar için mücadele ediyoruz.
Maden işçileri günlerinin yaklaşık 8 saatini yerin yüzlerce metre altında karanlıkta kömür çıkarmaya harcıyor. Sadece ölünce hatırlanıyoruz diyen madenciler olumsuz çalışma koşulları ve iş cinayetleriyle gündemde. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin verilerine göre 2002 yılından bu yana 2188 maden işçisi iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. Bartın'da Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait maden ocağında 14 Ekim 2022'de 43 işçi yaşamını yitirdi. Manisa Soma'da 10 yıl önce 301 madenciyi kaybettik. Karaman Ermenek'te 2014 yılında linyit ocağını su basması sonucu 18 işçi mahsur kaldı. 38 gün süren kurtarma çalışmalarının ardından 18 işçi öldü. Erzincan İliç'te 13 Şubat'ta altın madeninde meydana gelen toprak kaymasında 9 işçi göçük altında kalarak hayatını kaybetti. Bu ölümlerle ilgili açılan davaların adaletsizlikle sonuçlanması da cabası. Bartın'da dava süreci devam ediyor. Soma faciasındaki davada tutuklu yargılanan kimse kalmadı. Ermenek'teki iş cinayeti sonrası ailelere ödenmesi gereken tazminatlar ödenmedi. İliç faciasında ise bilirkişi raporunda, ÇED raporunda imzası olan bakanlık yetkililerinin kusursuz olduğu belirtildi. Maden emekçileri birçok kez hak arayışıyla da meydanları doldurdu. Ankara'da Çayırhan Termik Santrali ve maden ocağında özelleştirmeye karşı kendilerini maden ocağına kapatan işçiler mücadelelerini sürdürüyor. Fernas Madencilik'te ise Bağımsız Maden İş Sendikası'na üye olan işçiler işten çıkarılmıştı. Çıplak ayak Manisa'dan Ankara'ya yürüyen madencilerin 53 gün süren mücadelesi sonucu uzlaşma sağlanmıştı. Zonguldak'ta maden işçileri bir araya gelip hayatını kaybeden meslektaşlarını andılar.
Madencilik gerçekten zor bir sanat. Şimdi öyle bir şey ki hayatımızı burada harcadık yani.
Korkusuz bir meslek, yürek isteyen bir meslek. Canla başla mücadeleye hazırız.
Türkiye Taşkömürü Kozlu İşletme Müdürlüğü'nde madenci çocukları anne veya babalarını çiçeklerle karşıladı.